Hepinize merhaba canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür. İyi demek adettendir diyoruz işte. Ama hayatımın en zor iki gününü yaşadım galiba. Dün ve bugün. Hele hele dün çok kötü bir gündü ya. Böyle ağlama derecesine geldim. Ağlamamak için kendimi çok zor tuttum. Çünkü çok yoruldum. Gerçekten insan yorgunluktan ağlayabiliyormuş yani. Dün 16-17 tane çıkışımız vardı biliyorsunuz zaten bir gün öncesinden falan videolarımda da söylemiştim ne yapacağız ne edeceğiz diye. 11-12 tanesini yapabildik. Diğerleri bugüne kaldı. Bugün de 10 tane çıkışımız vardı. Dün öyle, bugün öyle. Gerçekten çok zorlandık, çok yorulduk. Hani sabah uyandığımda bile parmaklarımın eklem yerleri bile ağrıyordu. O derece yani bütün her yanım ağrıyordu. Birazcık da stresli geçti. İşin stresiyle tabii ki. Hem yorulmak, yorgunluk, işler, o bu, hem de ister istemez iş yerinde sorunlar olabiliyor. Streslenebiliyoruz, bir şeyler oluyor işte. Öylelikle de bayağı bir moralim bozulmuştu. Anlatabildiğim ve anlatamadığım kadarıyla yani daha anlatamadığım şeyler de var da işte iş yeriyle alakalı bazen problemler olabiliyor. Neyse çok şükür dünü bitirdik zaten. Bugünü de bitirdik. Yarın da 7 tane. Bitmiyor çıkışlar. Çünkü çok kısa süreli geliyorlar. Hani bir haftalık gelse bu kadar olmaz ama 2 günlük, 1 günlük, 3 günlük gelindi mi çok zorlu oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Gerçekten hani böyle anlatması kolaymış gibi geliyor. Dile kolay ama o an bizi görebilseydiniz berbat durumdaydık. Zaten telefonu elime alıp, kamerayı elime alıp çekecek fırsatım bile yoktu. Kendimi bile göremiyordum yani. Dün öyle işten çıktım, yüzüm bile yanıyordu. Kıpkırmızı oldum, yüzüm yanıyordu. Hem sinirliydim hem yorgundum. Böyle ağlayacaktım ya. Çok kötü bir gündü dün. Ay unutmak istiyorum. Dün de, bugün de aynı şekilde çok yorgunuz da düne göre bir tık daha iyiyiz. Dün bitmiştim yani. Ondan sonra maaş yattı bu arada bugün ama ona bile sevinemedim. Yani neden sevinemedin Hakime dersin. Allah bin bereket versin tabii ki ama hani düşününce şu işimizi, emeğimizi gerçekten para çok az. Çok az asgari ücret hani öyle düşünüyorum. Her iş aynı tabii de hani Nasıl diyeyim ya, cümlelerimi de yorgunluktan toparlayamıyorum, kusura bakmayın. Hayat şartlarını biliyorsunuz, fiyatları biliyorsunuz, şu emeği görüyorsunuz. Emeğimiz yani çok zor bir iş yapıyoruz.
Hakime bacı. Bacı.
Ne bileyim, neyse buna da şükür, ne yapalım.
Kimle konuşuyor?
Ablalarla getirdim.
Getirdin mi bunları? O şeyde saç kurutma yapışacak vardı ya.
Onu da getirdim.
İçinde mi?
Hı hı.
Tamam.
Neyse canlarım, bu arada çıkışımızdan çıkanları göstereceğim size. Tabii ki bugün çıkan çıkışlarımız değil.
Benim pas aldın mı Hakime?
Önceki çıkan çıkışlarımızdan kalan bir haftadır neredeyse duruyor.
Neler var neler ummadığınız şeyler yine.
Annem çeksin, ben de sizlere onları göstereyim.
Nerede? Ne zaman?
Şimdi evet.
Şimdi mi? Saat gelmedi mi?
Anne bağırma, biraz sessiz olur musun?
Saat geldi.
Daha gelmedi saat, otur.
Ay.
Sen çöpleri attın mı?
Attım.
Temizleri?
Aldım.
Tamam, otur. Gel.
Ay.
Ay.
Şey. Sen kendi pasın.
Otur. Otur anne bir. Ben de her şey bende. Oturur musun 2 dakika?
Raporları verdin mi?
Kime vereyim anne? Kim geldi de vereyim?
Aa, şimdi şefinle karşılaştık biz asansörde.
Vereydin o zaman.
Gülücükler saçıyordu şefimiz. Oy dedim, bak ne güzel gülüyormuş şefim. Bir kere de bize böyle gülüver dedim.
Niye gülüyor?
Şey o meydanda da şey yaptı, görev yaptı ya.
Hı.
Türkan falan o kızlar var ya, çocuklar.
Hı.
Onlar gördüm mutlu oluyor. Bizi gördün mü mutlu olmuyorum dedim. <laughs> Ona biraz şaka yaptım.
Ne dedi o zaman?
Çok gülüyor. Vallahi bir tanıyamadım şefimizi. Bir gülüyor bir gülüyor. Koşa koşa gitti birinci kata. Öyle.
Neyse, iyice benim şeyleri, şartelleri attıracaksın anne. Boş ver.
Yok, gülecek galiba, bir daha gülecek.
Milletin bize gülmesine ihtiyacımız yok. Elinize sağlık demesine ihtiyacımız yok. Biz bu işi yapıyoruz zaten.
Biz birbirimizi biz motive ediyoruz.
Aynen. Kimse etmesine gerek yok.
Enerjimiz iyi.
Yapacak bir şey yok. Neyse ya. 2 dakika çekiversen bana şunları hadi anne.
He. Hadi bakalım çıkar bakalım neler vermişler, neler gelmiş, neler neler bırakmışlar. Ha, ha.
Al. Al, pasın da burada.
İşte bunları soruyorum ya.
Paslar burada. Raporlar da burada.
Çünkü biliyorsun Hakişim, koridorlara baksana sen, baş mı olacak, git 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 git.
Al. Hadi gel gel, evde çekemem.
Oradan geri alıp geleceksin. Ay. <laughs> Torba torba bir.
Anam bebek bezi. Bebek bezi çıkmış.
Torba torba bez çıkıyor.
Ondan sonra canlarım böyle bir face yüz havlusu galiba, hiç açılmamış paketinde bu arada. Hiç açılmamış. Biri mi geliyor?
Yo. Misafirler.
İnşallah düzgün çekiyordur anne. Barış da çekemiyor ya, ben sinir oluyorum öyle.
Çekiyorum çekiyorum. Çekiyoruz. Hadi seni bekliyoruz.
Tamam.
Ay valizi gördük.
Hay yaşa Leyloş.
Neyse.
Girişin muhteşemdi.
Devam.
Benden iyi, ben biraz Hakime'yi gerdim.
Bunlar ne yavrum?
Dur bir dakika, bir durun.
Dur. Dur lan, sakin ol.
Bebek bezi lazım mı?
Ne?
Bebek bezi.
Sakin ol.
Sonra yüz havlusu, dediğim gibi hiç açılmamış.
Evet.
Ondan sonracığıma bir kap tursilimiz.
Dur. Ummadığın şey çıkar değil mi?
Evet.
Vallahi.
Ağzına kadar dolu, neredeyse hiç açılmamış bir
Şampu.
Saç kremi.
şampuan ya da saç kremi.
Hani
Hmm. Leyla sen tanırsın bak bakalım.
Ondan sonra iki tane yine birisi şampuan, birisi de saç kremi. Şöyle göstereyim.
şey saç kremi gibi bir şey bu. Hindistan cevizli.
Sonra bir el dezenfektanı galiba.
Argan diyor Hakime.
Yani sıvı sabun. Yine aynı şekilde yüz yıkama jeli de olabilir bu.
Ana sıvı sabun görüyor musun Leyloş? Ha.
Böyle onlara ben internetten bakacağım sonra.
Ana.
Sonra saç diyorum ya, güneş kremi.
Güneş kremi.
Kafamı karıştırdım.
Kapağı yok Hakime, buna tam ya.
Yine birazcık daha tursil.
Onun işte
Buna tam değil mi? Buna tam atam. Buna atacağım.
Geri bunları bir içine koyalım. Bir yandan da toplayalım.
Evet. Evet.
Sonra
şu çok güzel oluyor.
Önlüğün ne güzel kız.
Nene baba. Hı?
Önlüğün ne güzel bak, takıyorsun da biz takmıyoruz ya. Ben taşıyamıyorum galiba hiçbir şey.
Benim her şeyim bunun içinde.
Hmm.
ondan sonracığıma top. Bunların hepsi gerisi boş poşet.
Baya güzel ama bu top. Allah gel.
İçindekiler boş poşet bu arada. Diğer içindekiler.
Evet. Boş poşet. Şöyle Alara poşetleri güzel biliyor musun? Ben alıyorum öyle poşetlerini.
Lazım olur diye. O yüzden koyuyoruz.
Lazım oluyor. Evde.
Tamam.
Benim aşağıda bir poşet dolu.
Sonra burada da yine oyuncaklar.
Evet. Ne güzel bak değil mi bu?
Ecrin'e verirsin. Sonra bir tane
Evet. Ecrin'e.
Don.
don.
Bu don kimin donu? <laughs> Leyla.
Ama sıfır don.
Bu don kimin donu?
Sıfır.
<laughs> Kimin valla bilmiyoruz.
Tenteneli.
Sıfır.
Evveli vardı ya bunda.
Biliyorum benim onun uzunu var.
Bunu ne yapacaksın anne?
Dantelli bir de.
Çanta Ecrin'e verirsin yine.
Senin
Evet. Çocuk çantası.
güzel bir yıkan.
Bu ne kız?
Aynen. Gördün mü? Çevirsene bir kız. Getir yaklaştır bir.
Aa, ağzını açıyor.
Kız kız ne güzel o. Ana.
Kanatlarını açıyor. Başka bir şey yapmıyor mu? Sadece bu mu?
Daha nesi olsun? Bak. Nereden ettin sen onu? Şuraya mı bastın?
Hayır, şuraya.
Ha, ağzını açıyor o zaman be.
Oyuncak.
Güzel.
Yine bir boş poşet. Anne bir şey yokmuş gibi bir de.
Hakime Yuva'nın kanalına abone olun. Destek olun. Bol bol yorum yapın. Beğeni yapın.
Ver, ver şunu ver.
Tamam, bu poşet de bitti. Sanki çok bir şey varmış gibi oldu.
Aynen kız, bir şey de yok.
Bir diğerine gelelim.
Şu ne?
Bak ona bakan bir yırtığı bir şeysi var mı Hakime?
Hiçbir şeysi yok, baktım.
Anam valiz.
Valiz hem de çanta. Hem arkasında bölmesi var. O yetmezmiş gibi içinde kocaman bir bölmesi var canlarım.
Çok güzelmiş ha, değil mi?
İçlerinde aynı şekilde yine cepleri var.
Hem valiz hem çanta.
Evet.
İçleri. Sonra önünde aynı şekilde cepleri de var. Böyle güzel bir çanta.
Ummadığın şey bırakabiliyor misafirlerimiz.
Hem çanta hem valiz dediği gibi.
Bize hediye olarak.
Sonra birazcık bir saçla alakalı bir şey.
Saç şeysi değil mi?
Sonra yine duş jeli dolu. Bu aloe veralı duş diyor yine. Bu da şampuan.
Şampu.
Yine aynı şekilde dolu.
Şampuan bakın. Bakın şampuan yazıyor, görüyor musunuz?
After sun diyor.
Ben ondan bunlara şampuan diyorum.
Güneş sonrası.
Ay şu neymiş Hakime, dur bakalım.
Bu da küçük bir saç spreyi.
Bu dolu ama.
Şey sprey ama kafası çıkmış bunun.
Ha, kapağı çıkmış evet değil mi? Ha, orada takılacak yani. Pıs pıs.
Ay.
O da sprey gibi değil mi? Hakime bacı.
Neyse yaparız bunu sonra.
O da sprey. Bence o.
Böyle saç ürünlerimiz.
Ha.
Zaten hiç şampuan almıyoruz çok şükür. <laughs>
Ayağına ne oldu Leyloş?
Ya işte birbirine deve deve şey oluyor.
Sonra bir de saç kurutma makinesi ama kafası kopmuş bunun.
Vallahi acıyor ayaklarımızın altı.
Barış dedi ki ben yaparım dedi.
Ondan bırakmış onu.
Hemen yapıştırırız dedi. Bir şey olmaz dedi.
He.
Geçen sene bana bir çıktı da bir canavar
Aha.
Hı.
gibi.
Şurası çıkmış canlarım.
Oraya bantlar.
Ama bunu şöyle bant yapıştıracak.
Bak şuradan. Ha. Evet, oradan çıkık.
Sonra da ayarı var.
Uzun da kablosu falan.
Oo, 1, 2 iyidir bence.
Benimki büyüyordu.
Bak.
Valiz şöyle. Onu da tekrar.
Pıt.
Ha.
Takılır hemen. Şöyle bir de saç
Geçen sene bana ütü çıktı, bundan çıktı.
Bana da ütü çıktı.
Ona koyma Hakime. Şu yasak poşeti. Çıkar onu, çıkar.
Yasak mı?
He. Öyle dediler o zamanlar, bilmiyorum.
Al o zaman.
Hatta Meyrem değil bana ver, benim ütü yok dedi, veremem dedim, ben de kusura bakma.
Şu şurada kalsın. Otelin poşeti onlar ya.
Ütü yaparım şimdi.
Bana da ütü çıktı işte geçen gün.
Götüren götürüyor da ben öyle duydum, bilmiyorum.
Arap misafirim bıraktı gitti.
Geçen sene çıktı bana. Ütü yaparım evde.
Prizi farklı sadece. Priz kapak kısmı farklı.
Herif Türk'üdü de kararmandı benim.
Telefonumu arıyorum ben de cebimde.
Çalışır değil.
Ciddi olamazsın. <laughs> Nasrettin Hoca'nın şapka yaradığı gibi.
Kafa gitti.
<laughs> Ne gündü ya.
Ben
Bugün de acayip çok yorucu bir gündü.
galiba birinin enerji kartını aldım ama kimin bilmiyorum.
Odanın mı?
Bu bizim böyle yok değil mi?
Yok. Vardı sanki ya.
Senin kattan.
Oluyor da.
Senin kattan galiba.
Benim yarın bir tane
Soyunma odasındaki dolabımıza koyam. Sorulursa söylersin, oradan alırlar.
Tamam.
büyüyordu benim yarın bir tane yarından geri çoğalır işte gayrı.
Öyle yapalım.
Bizim dün yine dün 16 taneydi işte. Bugün 10 tane yaptık.
Yine bitmiyor.
Tabii 44 odadan.
Ha, yine bitmiyor.
44 odadan 16'sı çıkış.
Yarın 7 tane bende.
Diğerleri kalanları misafir.
Bir de sende var 8 tane de yarın yine var. Bitmiyor ki açılışlar.
Benim yanındakiler başla.
Mi?
Türk olmadı mı o kadar çıkış çok olmuyor.
Aynen.
İyi bakalım, herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar, iyi seyirler diliyoruz.
Bugün izinliyiz. İzinliyiz ve otelden açılış yapmadım sonunda. Hazırlandık. Nereye gidiyoruz? Bilin bakalım. Kociş de burada tabii ki de. Arabayı süren o. Manavgat'a gidiyoruz canlarım. Kim geldi? Hadi onu bilin bakalım. Hadi gittiğimiz yeri bildiniz ama kimin geldiğini bilebilecek misiniz? Canlarım, Ejder geldi. Şu an otogarda. Onu almaya gidiyoruz. Onu almışken de güzelce bir kahvaltıya gidelim hep birlikte dedik. Geçenki gittiğimiz yere değil, bu sefer başka bir yere gideceğiz. Orayı da deneyelim istedik. Hem de değişiklik olsun çocuk için de. Okullar daha kapanmamış ama derslere falan girilmiyormuş şu anda. O da iyice sıkılmış zaten evde. O zaman dedik getirelim dedik. Hani biraz bizde dursun, kafası dağılsın diye. Yol üzerinde de indirmediler maalesef ki. İlla ki otogarda indireceğiz dediler. Yol üzerinde indirseydi daha iyiydi bizim için ama yapacak bir şey yok. Şimdi Manavgat'a gidiyoruz dediğim gibi. Ejder'i de alalım, kahvaltıya gidelim. Hadi görüşürüz. Evet canlarım, şimdi otogardayız. Barış Ejder'i almaya gitti çünkü arka taraftaymış. Biz arabayı buraya park ettik. Sen de arabanın başında dur. Ben alayım da geleyim dedi. Aslında kendi de gelebilir de gelirken bir de şey getirmiş. 4 tane şalgam getirmiş. Kocaman büyük şişelerde oluyor ya Adana'dan şalgam, meşhur şalgamı. Ne gerek vardı bilmiyorum ama getirmiş işte, içine öyle silecek demek ki. Ondan dolayı Barış yardıma gitti, şimdi getirecek onları. Ben de bekliyorum işte dediğim gibi. Gelsinler bakalım abi kardeş. Canlarım, biz başka bir kahvaltı yerine gideceğiz demiştim ya size. Gittik, girdik, geri çıktık. Çünkü beğenmedik. Ve önceki geçenki geldiğimiz yere geldik tekrardan. Burası daha güzel çünkü. Ejder'i de aldık bu arada. Saklanma lan, 2 dakika çıkıver.
Hadi bakalım.
Geldim de sadece.
Geldim.
<laughs> Utanma lan. Gözüksene abim.
Yok.
Geldim de sadece.
Geldim.
<laughs> O daha açılmadı. Açılır şimdi yavaş. Birazdan açılır o. Şimdi utanır. Sıpa kocaman olmuş.
Önceden kendisi çıkmak isterdi kameraya. <laughs> Şimdi istemiyor. Büyüdü gari.
Hadi inelim.
Ergen çağında.
İnelim hadi. Piştim hadi inelim.
Neyse.
Piştim.
<laughs> Yine önceki yere geldik.
Abi.
Saklı Bahçe'ye. Buraya geçen de geldik, hatırlıyorsunuz ya, böyle köpek kedi falan vardı, çok güzel. Yine geldik. Canlarım, kahvaltımız geldi bu arada. Yapıyoruz. O kadar acıkmışız ki direkt saldırdık. Önceki yere geldik zaten. Ve geçenkine göre daha çok su var bu sefer. Neyse, karnımızı bir güzel doyuralım. Ondan sonracığıma bakacağız. Evet canlarım, çok parça parça bir video oldu. Farkındayım. Oradan oraya, oradan oraya. Saçma da olmuş olabilir ama yapacak bir şey yok. En son kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra bir de bir kahve falan içtik. Sonra eve geldik. Tekrardan üzerimi değiştirdim. Sonra bir iş teklifi geldi açıkçası. Sonra anlatacağım sizlere. Onunla görüşmeye gittim falan filan. Oraları pek çekmedim. Bakalım, bilmiyorum. Dediğim gibi hayırlısı. Ondan sonra tekrar eve geldik. Tekrar üzerimi değiştirdim. Tekrardan şimdi de denize gidiyoruz. İnce kuma bir deniz yapak dedik. Barış şimdi benzin alıyor. Ondan sonracığıma gideceğiz bakalım gezmelere. Gidiyoruz. Evet canlarım, denizden de kapanışa geldik. Böyle çok değişik bir video oldu. Otelde açtım, izinde devam ettirdim. Ondan sonra kahvaltıdır, sonra denizdir, sonra Ejder geldi işte biliyorsunuz. Falan filan derken biraz karma karışık bir video oldu gibi oldu. Çünkü aynı gün içerisinde değil, farklı günlerde çektiğim için kusura bakmayın canlarım. Bir de birazcık modum düşüktü. Videonun başında, ne bileyim ortalarında fark etmişsinizdir. Yani işin stresi çok fazla şu sıralar gerçekten. Böyle anlaşmazlıklar olabiliyor, bir şeyler oluyor falan. O da ister istemez size de yansıdı. Ben de videoyu editlerken fark ettim. Bayağı bir sinirliymişim açılışta falan. Yani sizlerden de özür dilerim, kusura bakmayın canlarım. Her şey olacağına varıyor. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun inşallah. Bugün de yine denizli olan videonun ertesi günü normalde bugün. Yine işten geldik. İşte 9 tane çıkış vardı. Çıkışlarımızı da yaptık, yorulduk. Eve geldik, yemeğimizi yedik. Şimdi balkonda balkon keyfi yapıyoruz. Videoyu editledim. Şimdi sizlerle de paylaşacağım inşallah. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.